Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün süt reçelli kek tarifim var. Açıklamalar kısmında kek tarifimin ayrıntılarıyla tarifini bulabilirsiniz. Buyurun malzemeleri. 4 tane yumurta, 1,5 su bardağı şeker, ister mikserle ister mutfak şefiyle krema kıvamına gelinceye kadar çırpılır. 3 su bardağı elenmiş un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 çay kaşığı tarçını aynı kabın içinde karıştırın. Krema kıvamına gelen yumurta ve şekerin üzerine sıvı yağla sütü boşaltalım. Unu yavaş yavaş ekleyip karıştıralım. Kek kalıbını isterseniz büyük bir kalıba da yapabilirsiniz. Ben biraz küçük kalıp yapıp yanına da cupcake'ler hazırladım. Fırın kağıdı koydum altına tutmaması için. İsterseniz margarin de sürseniz aynı işlevi görecektir. Unları da ilave ettik. Gördüğünüz gibi cupcake kalıplarım da burada. Aynı hamurla çıktı ama daha büyük kalıpla da yapabilirsiniz. Kenarlarında kalan unları da iyice karıştırdıktan sonra kalıba boşaltalım. 160 derece fırına ısıtmadan koyalım. Yaklaşık 40 dakika kadar pişecek. Kürdan testi yaparak çıkartalım. Kürdanı batıralım. Eğer ucunda hamur olmazsa pişmiş demektir. Yaklaşık 40 dakikada pişmiş oluyor. 45 dakikayı da bulabilir, fırınınızın ısısına bağlı. Çok güzel kabardı kekimiz. Çok güzel pişti. Servis tabağına alıyorum. Bu tarifle kek çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Üzerini keskin bir bıçakla orta kısmını, çok hepsini değil, biraz düzleştireceğim. Çünkü süt reçeli dökeceğim ortasına. Süt reçelini kendiniz hazırlarsanız 1 kilodan yaklaşık 200-250 gram arası çıkıyor. Ama çok koyu yapmayın. Biraz akıcı kıvamda olsun ki içine çekebilsin. Çektikçe de biraz koyalım. İlave yapalım tekrar üzerine. Biraz kenarlarına da özellikle sunumu güzel olsun diye taşırabiliriz.
Portakal veya turunç kabuğu kurutulmuş serperseniz, ben turunç kabuğunu kullandım. Reçel yaparken ayırmıştım, serptim. Mis gibi kokusunu versin. Bitter çikolatayı benmari usulü eritip üzerine çizgiler çektim. Ben kuvertür çikolata kullandım ama bitter çikolata da aynı işlevi görebilir. Kekimiz hazır. Çok lezzetli bir kek oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.